Link Eren herkese selamlar gençler arkadaşlar, çok güzel videomuzda karşınızdayım. Evet, bugün sizinle beraber abi Star Hediye açılımımızın 48. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümümüzde yine aynı şekilde Star Hediyemizi açacağız. Ve biliyorsunuz ki abi Waffle'la gelen şu kart açılımlarını yapacağız. Şu 440'lıktan falan açacağım. Belki de 160 şey olursa 160'lıktan da açacağız. Şuradaki çıkmayan kostümleri çıkartacağız. Ekstra olarak zaten şu arkadaşlar Nita kostümü bizim olacak. Onu da bir baştan söyleyeyim abi. Her neyse gençler, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini tüm arkadaşlar abi. Bu videoda sizlerden şöyle bir gençler, hani 48 bölüm olmuş. Like'lar biraz düştü abi. Yani buraya atabildiğiniz kadar güzel like'larınızı atın ama ben sizden beklediğim like abi şöyle bir hani 18 like falan gelirse çok memnun kalırım. Yani inşallah gelir diyorum. O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçiyoruz. Let's go. Evet baba, şimdi hızlı bir şekilde aşamalı da birikmiş olan ödüllerimize başlıyoruz. Biliyorsunuz ki yeni kostüm geldi. Leon kostümü. Bunu alarak başlıyoruz abi. Kaplan Leon birinci seviyesinde, her neyse abi işte bunu aldık abi hızlı bir şekilde kostüm açıldı falan filan, hemen bunları geçiyoruz. Hiper Şarj Star dediğimizde devam ediyoruz arkadaşlar ve buradan da Jayong'a geldi bir tane, güzel oldu. Hemen şöyle aşamalı Star dediğimizden devam ediyoruz. Biz aşamalı Star dediğimizde aslında çok şanslıyız ama bazen çıkartamayabiliyoruz abi, neyse. Bugün güzel şeyler bekliyorum abi. Bir de kart açılımı yapacağız. Oradan da bir kostüm zaten gelecek dediğim gibi arkadaşlar, şey kostümü. Nita'nın kostümü. Ekstra bir kostüm daha gelirse çok iyi olur. Şöyle bir efsane star hediyemiz var. Bunu açtım. 1000 altın geldi arkadaşlar maalesef. Bir aşamalı star hediyemiz daha var. 250 şey daha geldi abi. Bu da çok iyi oldu. Birazcık daha arttırdık en azından. Şöyle 7. şeyden devam edelim. Dur, geri bir şey mi kaldı? Dur bakayım. Bir şey kalmadı değil mi arkada? Tamam, bir şey kalmış, tamam. Hemen şuradan abi aşamalı star hediyemize devam ediyoruz ve buradan bir elmas geliyor. Çok güzel. <laughs> Daha sonra buradan bir ender star hediyemiz geldi abi. Hemen devam ediyoruz. Bir tane daha bir şey geldi abi. Sprey yükseltmesi falan filan. Hemen devam ediyoruz abi hızlı bir şekilde ve gizemli oldu. Evet, şu an gizemli aldık arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde almış olduk bunu da. Hemen bir aşamalı star hediyemiz daha geliyor. Yine bir elmas verdi. Çok güzel abi. Neyse, buradan bir ender geliyor arkadaşlar. Ekstra olarak da 5 elmasımızı almış oluyoruz. Şimdi geldik hızlı bir şekilde abi kart açılımı yapmaya. Yani şuradaki 440'lıyı açacağız arkadaşlar ilk başta. İnşallah güzel bir kostüm gelir. Çünkü bana hiçbir kostüm gelmedi arkadaşlar. Onu bir baştan söyleyeyim. Şöyle bir B'ye geldi abi. Tamam, güzel. Başka neye gelecek hocam? Hızlı bir şekilde diğer şeyimizi açıyoruz. Şöyle Draco'ya geliyor. Güzel abi, Draco da oynanabilir. Hemen devam ediyoruz. Diğeri bakalım ne olacak. Diğer karakterimiz Hank geldi arkadaşlar. Bunu da bu şekilde almış olduk. Bakalım kostüm verecek mi? Hızlı bir şekilde 1000 mücevher verdi. 50 güç puanı ve kostüm. Evet, kostüm alt. Oo, güzel abi. Doktor Edgar verdi. Çok güzel abi. Yani güzel olduğunu söyleyebiliriz. Doktor Edgar'ımızı bu şekilde aldık arkadaşlar. Şöyle 3 tane açtık. 59 oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir tane de şu 160'lıktan açıyorum. Buradan da bir kostüm gelirse efsane olur abi. Şöyle hızlı bir şekilde Feng'e geliyor. Ve hızlı bir şekilde abi basıyorum şu anda. Bastım abi. 25 güç puanı. Yine 25 güç puanı. Ve bir tane daha kostüm geliyor derken Dustin Nita geldi abi. Bunu zaten açacaktık. Tamam, bu geldi zaten. Okey. Son olarak Brawl Pass'imize geldik abi hızlı bir şekilde. Şöyle hızlı bir şekilde başlıyorum abi. Lütfen bir efsanevi falan gelse çok iyi olur abi. Çünkü hani gelmedi şu an açtıklarımızda. Bir gizemli alabildik sadece en fazla abi. Onun haricinde bir şey alamadık. Onu bir söyleyeyim. Şöyle Süper Ender falan filan. Devam edelim hocam hızlı bir şekilde. Şuradan bir Süper Ender daha alıyoruz. Hemen şöyle hızlı hızlı basalım abi. Süper Ender. Evet geliyor abi, geliyor geliyor geliyor. Bak efsanevi geliyor abi. Zaten sonunda bir tane açacağız 50. kademede, biliyorsunuz ki her zaman olduğu gibi. Ama ekstra biz bunlardan da bekliyoruz derken gizemli ve efsanevi, işte bu baba. İşte baba bana bunlarla gel derken yine 1000 altın verdi ya abi. Aşamalı da açtığımızda da yine 1000 altın vermişti. Şimdi de 1000 altın verdi. Yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Şöyle hemen devam edelim ve bir efsanevi daha geliyor arkadaşlar. Bir efsanevi daha geliyor. Bakalım inşallah kostüm atarsın inşallah dedim ve Janet'a hiper şarj geldi abi. Bu sefer kostüm galiba getiremeyeceğiz. Neyse Ender geliyor arkadaşlar. Buradan hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Buradan destansı gizemli geliyor abi. Ne geliyor? 50 altın, ay 500 altın geliyor. Destansı yine bir gizemli alıyoruz arkadaşlar. Buradan yine 500 altın. Hemen devam ediyorum abi. Ender geliyor buradan. 43. kademede Süper Ender abi alıyoruz. Ve şurada da 13 tane daha birikmiş. Bunları da hemen açalım abi. Burada bayağı birikmiş. Hemen şöyle bunları da açalım. Bir efsanevi daha geliyor arkadaşlar. Kaç oldu? 3 mü oldu? 3 efsanevi oldu herhalde arkadaşlar. Ama kostüm gelmiyor. Hani şunu söyleyeyim, kostüm gelmiyor arkadaşlar. Ya bir altın geliyor ya hiper şarj geliyor ama kostüm gelmiyor maalesef. Efsanevi star hediyemizi açıp hemen yan hesaba doğru yolumuza devam edeceğiz abi. Ve buna da bastım şöyle, yine hiper şarj verdi. Yazıklar olsun yani, yazıklar olsun. Gençler yan hesabımıza geldik. Hemen buradan da star hediyemizi açmakla devam ediyoruz. Gençler burada da biriken aşamalıdan başlayalım abi hızlı bir şekilde. Şu Leon kostümünü hızlı bir şekilde alalım abi. Let's go, let's go, let's go. Devam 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 hocam. Devam hocam, devam hocam. Hemen şöyle hızlı bir şekilde hiper şarjımız da hemen hızlı bir şekilde açılsın. Ne geliyor abi? Broco geldi. Güzel. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Belki buradan yine bir kostüm getirme şansımız vardır derken ilkten 100 mücevherle başlıyoruz. Zaten burada çok birikmemiş herhalde arkadaşlar. Hatta efsanevi star hediyesi aynen bitiyor abi. Tamam. Burada çok fazla gelmiyor. O 250 daha geldi. Bak bitti demiştim. Bir 250 daha geldi arkadaşlar. Şu an bir efsanevi star hediyemiz var. Yine 1000 altın veriyor. Bari yan hesapta yapma be. Bari yan hesapta yapma. Neyse sondan belki bir şey gelir derken buradan da süper ender alıyoruz arkadaşlar maalesef. Gençler burada da toplamda 1625 tane waffle birikmiş. Hemen şu 440'tan açmakla başlayalım. Burada da yine kostüm çıkartamadım maalesef. Belki burada güzel bir kostüm atarız. Yani en fazla istediğim Draco'nun kostümü arkadaşlar. Draco'nun kostümü gelirse çok iyi olur. Bu arada burada Dustin Nita'yı açamayacağız arkadaşlar. Onu da bir haberini vereyim. Sadece böyle normal diğer kostümlerden gelirse o şekilde olacak abi. Hemen şöyle devam edelim bakalım. Şu anda evet açtık hepsini. 100 tane güç puanı geliyor arkadaşlar. Bir 50 güç puanı daha geliyor. Ve buradan evet kostüm atıyoruz arkadaşlar. Ne geliyor? Ha, bu çok önemli bir kostüm değil. Bir tane daha bir şey geldi abi, ne oluyor?
Evet, Bekçi Bibi geldi şu anda. İki tane kostüm attık. Çok güzel oldu bu. Evet, oyuncu simgeleri falan filan geldi. Bir de şu 160'lıktan açıyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ve hemen Brawl Pass'imize doğru yol alıyoruz abi. Stüdyoya geliyor buradan. Tamam, okey. Evet, 100 altın geldi arkadaşlar. 50 altın daha geliyor ve bir şey gelmedi maalesef. Evet gençler, hemen Brawl Pass'imize geldik. Bunları da hızlı bir şekilde açalım arkadaşlar. İlkten destansı yazdırıyoruz. Bu arada şunu fark ettim arkadaşlar. Evet, şu an değil, biraz sonra arkadaşlar case'imizi de bu hesabı açmış olacağız abi. Hemen onları da hızlı bir şekilde şimdi gelecek zaten case'imizde. Case'imizde hesabımızı almış olacağız. Şöyle bundan sonra arkadaşlar 100 kredi daha aldığımda case'imiz hesabımızda olacak. Evet, şu anda hızlı bir şekilde abi 11. kademe açıyoruz. Buradan yine Ender ver. Keşke şuradan bir efsane verseydin, öyle açsaydık. Neyse kardeşim, gel kardeşim diyoruz case'imize. Ve case'i de bu şekilde hesabımızı açmış oluyoruz arkadaşlar. Burada bayağı bir kötü başladık diyebilirim arkadaşlar. Hatta sonlara doğru da neredeyse geldik. Şu an destansı falan filan, yani çok da şeye başlamadık yani arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim. Zaten bitti arkadaşlar, bitmiş. Evet, Süper Ender ve son olarak 43. kademeden de maalesef Ender geliyor arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildiğim zilini tüm olarak atmayı unutmayın abi. Desteklerinizi bekliyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, hani bunları yaparsanız videomuzun sonuna kadar izlersiniz çok sevinirim. Dediğim bir de arkadaşlar Instagram hesabımda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oradan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Farklı videomuzda görüşürüz ve bay bay.